Among Us oynuyoruz. Bu oyunu seviyorsanız abone olun, biraz e, bildirimleri açın ve like atın ve abone olun. Şimdi başlıyorum. Ay gitmişler bile. Arkadaşlar ben burada pilot olacağım. Su olsun. Arkadaşlar bu oyunu seviyorsanız yorumlara yazın. Among Us oynuyorum şu an. Evet başlıyoruz. Bakalım katil olacağım mı? Yok ben olmadım. Pilot olarak gezeceğim. Hadi bakalım. Yürüyoruz. Aa ilk defa bu görevi görüyorum. Allah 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 Allah, kayalar önümden çıkalım. Dünyaya geliyorum. Among Us'a geliyorum. İşte bu. Burada bir görevim var mı? Yok. Kim öldürdü? Yazabiliyor muyum? Yok yazamıyorum. Soru işareti koymuş hep. Arkadaşlar bu oyunu seviyorsanız like atın, abone olun ve bildirimleri açın. Şimdi oylama zamanı. Hangisine gitsem? Buna vereyim. Dur. Bakalım o mu? Diye bakacağız. Ben neredeyim? Heh, oradayım. Bir kişi seçmiş sadece. O da benim zaten. Atıldı mı birisi? Yok atılmadı. No, I haven't. Şimdi nerede bir görev var? Burada bir görev var mı? Yok. Bir bakalım buradan. Aa burada bir görev var. O zaman yapalım. Ben görevleri bilmiyorum için bu haritayı açıyorum. Aha birisi ölmüş bile. Ben ona inanmıştım ama değilmiş. Bir sesler duyuyorum ya.
Ne çabuk yazdınız ya. Şimdi şudur yani. Bakalım bu mu? Eğer fazla kişi eğer fazla kişi ka- katıldıysa o zaman o gider. Şimdi şimdi bakın burada sayılar sarıyor. Gördüyseniz. Şimdi bakalım kim oyu verdi en çok fazla, yoksa hiçbirisi çıkmadı mı? Bakalım çıkacak mı? Uy. Uy, İnşallah beni öldürmüşler. Kim gitti? Bakayım, bu gitmiş. Bu da gitmiş. Ama herkes gider ise oynayamayız ki, Allah Allah. He? Tamam, vazgeçtim. Evet, kim atılacak acaba ya? Çok süre var ya. yirmi saniye var. Hadi açıl ya. Çok sıkıcı. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yuh yuh! Bu ne? Bu mu acaba? Çok kişi seçmiş. Heh? Bitti. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Godzilla Umut'a abone olun, bildirimleri açın ve like atın. Bay bay.